Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Ali Poyrazoğlu Tiyatrosu'na ait depo çıkan yangınla küle döndü. Yangın her şeyi aldı diyen Poyrazoğlu'ndan duygusal paylaşım. Sarıyer'de Ali Poyrazoğlu Tiyatrosu'na ait depo, yan tarafta bulunan gecekonduda çıkan yangının sıçraması sonucu alevlere teslim oldu. Herhangi bir can kaybının yaşanmadığı yangının ardından sosyal medya hesabından paylaşım yapan Ali Poyrazoğlu, "Canım çok sıkkın, yangın her şeyi aldı. Anılar ve alkışlar bize kaldı. Durmak yok, yarın yeniden başlıyoruz" dedi. Sarıyer Pınar Mahallesi Nehir Sokak'ta dün saat on beş otuz sıralarında bir gecekonduda çıkan yangın kısa sürede büyüyerek diğer binalara da sıçradı. Ali Poyrazoğlu Tiyatrosu'na ait tiyatro dekorlarının ve kuklalarının bulunduğu depoda alevlere teslim oldu. İtfaiye ekiplerinin yoğun çalışmaları sonucu söndürülen yangında dekorların bulunduğu depo küle döndü. Değerli izleyicilerimiz, bizler de Sayın Ali Poyrazoğlu'na geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Yayınımıza katıldığınız için teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda.